Evet, şöyle Dyson'la size hem böyle bir yatakta deneme çekimi yapmak istiyorum hem de tanıtım videosu olarak hazırladığım bu videoyu böyle daha verimli hale getirmek istiyorum. 2023 V10 Absolute Plus modeli alınır mı? Bence alınır arkadaşlar. Zaten Dyson kendi başına bir star. Bence benim fikrim öyle. Uzun zamandır istediğim bir üründü. Zaten açık kutu açılımını birlikte yaptık. Tamam. Ben dün biraz şarjı bitene kadar kullandım. Size ne kadar çekemesem de. Müthiş bir şey. Yani bu kadarını beklemiyordum. V10 hani son modeli olmamasına rağmen bence çok başarılı. Şöyle turbo bir başlığı var bunun. Yatak, döşeme, koltuk gibi yerlerde kullanılan. Şöyle. Bununla direkt uzatma kablosu olmadan da kullanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle de bir sesi var. Bu kadar. Şu an ilk modda. İkinci ve üçüncü modu da var. Hemen ben şu kamerayı ayarlayayım. Şeye bakmanızı istiyorum. Boş. Ben temizledim. Dün süpürmüştüm biraz. Bomboş bir hazne. Görülüyor değil mi? Evet, bomboş bir hazne. Şimdi hep birlikte bakalım. Şu modunu da göstereyim. En düşük modda ikisi ve şu 2, şu 3, şu 2, şu da 1. Ben 1'de çalıştıracağım. Daha sonra 2'ye geçeceğim.
Evet, benim yatağımdan çıkan tozlar, kıllar, akarlar bunlar arkadaşlar. Bir de böyle son max'ta çalıştırmadım. 2'de çalıştırdım. 1'de de çalıştırdım. Buna rağmen çok güzel çekti. Şimdi şöyle, ben biliyorsunuz her temizlikte yatak şöyle başlığını, oraları tozunu alırım. Mobilyalar içinde şu başlık düşünülmüş. O kadar yumuşak ki bunlarla mobilyanızın önden tozunu alabiliyorsunuz. Şöyle. Şimdi ben şu turbo başlıkla, bu daha sert halılar için, şöyle çok da güzel oynar bir başlığı var. Şimdi halılarımızı süpürelim. Görüyorsunuz içindeki tozları. Bu sadece yatağı süpürdüm arkadaşlar. Oradan çıkan bir toz. Evet. Başlıyorum. Arkadaşlar şöyle sadece halılar. Biliyorsunuz ilk önce yatak, daha sonra halılar. Daha parkelere hiç gelmedim bile. Şurada toplanan akar ve toz kiri görebiliyorsunuz. Gerçekten inanılır gibi değil. Şimdi bu başlığı çıkarıp parke başlığını getir anneciğim.
Tamam.
Bu arada ben ikinci modda çalıştırdım halıları. Şimdi parkeleri ilk modda çalıştırmak istiyorum.
İnce ses çıkarıyor.
Al anneciğim.
Tutayım.
Ha.
Evet arkadaşlar, bütün yatak odasını gerçekten dip köşe temizledim. Gördüğünüz yerler ve görmediğiniz yerler olmak üzere. Gerek ikinci modda gerek birinci modda ben değişik değişik kullandım. Halıda ikinci modda, işte parkelerde birinci modda kullandım. Sonuçta bu şekilde yatak odasını komple dip köşe bucak temizlediğimde sonuç bu oldu. Ben çok memnun kaldım ilk deneyimim, ilk gerçek deneyimim. Çünkü dün içindeki şarjı çok az olduğu için sadece halıyı süpürüp bir denemiştik koltukları falan. Zaten hemen şarjı bitmişti. Sonra şarja taktık. Dün de zaten biliyorsunuz önemli bir seçim vardı. Onun dolayısıyla da çekime devam edemedim. Bugün haftanın ilk günü ve böyle dinamik bir şekilde videomu hazırlamak istedim. Bence 2023'te de Dyson V10 Absolute Plus modeli alınabilir bence. Bütçenize hangisi uyuyorsa onu alın. Dyson zaten tek başına bir star diyorum. Videomu burada tamamlıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için de gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.